Oyunu baştan kuracak bir şey olacak. Mimar Sinan'ın 1557'de tamamladığı ve kalfalık eserim dediği Süleymaniye neyse e-girişimci projesi de benim için aynı anlama geliyor. Sıra ustalık eserim dediği Selimiye'yi yapmakta.
Ustan eyvah diyecek, rüzgar çok sert esecek, iyilikten vazgeçecek, acı biberi diline kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin.